Merhaba, selamun aleyküm. Şimdi taze kabak yapacağım. Gördüğünüz gibi çok taze kabak. Lezzetli bir kabak yemeği yapacağım. Kabak sote yapacağım. Kabak sote. Çok lezzetli bir, gördüğünüz gibi sarımsaklar da olduğu tereotu da var. Tereotusuz, tereotsuz kabak yemeği olmaz. Tereotu şart. Önce ne yapıyoruz? Kabaklarımızı uzun uzun kesiyoruz. Şöyle uzun uzun şöyle taze, taze kabak görüyoruz, çıtırtısından belli. Uzun uzun kesiyoruz. Şöyle jülyen, şöyle jülyen ince ince ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Aynen bu kabakları da öyle yapıyoruz. Çok güzel bir yemek yapacağız. Kabakları önce yıkadık ha. Herkes yanlış anlamasın. Kabağı yıkadım, buraya koydum. Evet, şöyle uzun şeritler halinde kesiyoruz. Fileto olarak kesiyoruz. Ne yapacağız? Bunu jülyen doğrayacağız. Şöyle bir daha gösteriyorum. Şöyle ince ince jülyen. Ne yapıyoruz? Tane karabiber kırıyoruz. Şöyle yarım çay kaşığı. Şöyle yarım çay kaşığı ne yaptık? Karabiber ekledik. Kekik. Şöyle yarım çay kaşığı. Fazla aşırı katmayacağız. Tuz. İki çay kaşığı. Eğer az gelirse bakın tadına. Siz kendiniz ekleyebilirsiniz. Şöyle. Şöyle iki çay kaşığı da ne yaptık? Tuz ekledik. Kimyon. Eğer ise isteğinize, isteğinize göre baharatları ekleyin. O da bir çay kaşığı. Şahane bir kabak yemeğe lezzet yapacağız. Evet. Toz kırmızı biber. iki çay kaşığı.
Şöyle bir yemek kaşığı da ne yaptık? Un. Un ekledik. Daha yemeğimizi yapmadan lezzetli bir yemek yapıyoruz. Evet, çiğken hepsini ekledik. Ocağımıza ne yapıyoruz? Şöyle bir buçuk kaşık zeytinyağı ekliyoruz. Bir buçuk kaşık. Şöyle bir buçuk kaşık ne yaptık? Zeytinyağını ekledik. Soğanı, soğanı da jülyen doğruyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Evet, soğanları ne yapıyoruz? Onları da jülyen doğruyoruz. Yarım jülyen. Yani yarım piyaz. Evet, soğanımızı ne yapıyoruz? Ekliyoruz tavamız, tenceremize. Ne yapıyoruz? Sarımsakları da ekliyoruz. Doğruyoruz. Şöyle. Evet. Sarımsakları da ekliyoruz. Şöyle ekledik. Bunları güzel bir kavuruyoruz. Güzel bir sote yapıyoruz. Şimdi tereotunu da doğruyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Çok lezzetli bir kabak yemeği. Hiç böyle yap, yapmadıysanız böyle, bu tarifi böyle yapın. Evet. Şöyle güzel bir ne yaptık? Gördüğünüz gibi daha yapmadan yemek güzelleşti. Evet, soğanı güzel bir sote ediyoruz. Güzel bir soğanı sote yaptık. Ve ye-, kabaklarımızı da ekliyoruz. Evet, kabaklarımızı da ekliyoruz. Güzel bir karıştırın. Yani bir güzel bir soğanla falan buluşturun. Ve sarmaş dolaş olsun. Gördüğünüz gibi. Hiç su koymadan bu kabağı ben yapacağım. Hiç su koymadan. Kendi suyuyla lezzetli bir şekilde kabağımız bitecek. Evet, salçasız olmaz. Ne yapacağız? Şöyle bir yemek kaşığı da salça ekleyeceğiz.
Eğer yaz günü olsaydı yaz domatesi kabuklarını soyar yapardık. O da lezzet verirdi. Evet, kapağını kapatıyoruz. Güzel bir pişiriyoruz. Kapattık. Güzel bir pişiriyoruz. Bir on on beş dakika pişir. Evet, sarımsaklı yoğurt yapacağım. Ne yaptım burada? Bir sarımsağımız var. Filizlenmiş sarımsak. Sakın evinizde böyle filizlenirse sarımsak atmayın. Bu filizlenmiş sarımsak daha çok faydalı. Ne yapıyoruz? İnce ince doğrayacağız. Sarımsaklı yoğurt yapacağız kabağımıza. Ve İskender sosu gibi yağ yakacağız üzerine. Çorbaya nasıl yağ yakıyorsak bunun üzerine de yoğurdu döktükten sonra yağ yakacağız. Hadi bakalım. Şöyle kasemizin içine ne yapıyoruz? Sarımsakları ekliyoruz. Şöyle ekledik. Çok az tuzuna, çok az tuzuna şöyle yarım çay kaşığı tuzuna dövüyoruz. Güzel bir eziyoruz sarımsakları yani. Dövüyoruz. Ne yapıyoruz? Sarımsağımızı güzel bir dövüyoruz. Eziyoruz yani döveceğine şöyle. Sarımsak şöyle. Evet, dört yemek kaşığı yoğurt ekledik. Güzel bir karıştırıyoruz. Sarımsaklı yoğurt. Aynı İskender sosu gibi yaptık. Bunun üzerine bir de yağ yaktık mı lezzetin üzerine lezzet yaptık. Güzel bir özüyoruz yoğurdu. Yoğurdu da ben kendim yapıyorum evde. Hazır almıyorum. Siz de evinizde yoğurdu, ekmeği kendiniz yapın. Devamlı ekmek tariflerimiz oluyor. Yoğurt tarifimiz var. Selahattin Usta'nın mutfağında. Kendi yaptığınız yoğurt daha da lezzetli oluyor. Evet, yiyeceğim kadar kabağı ekliyorum tabağıma. Şöyle. Çok şahane bir yemek oldu gördüğünüz gibi. Şöyle hepsini ekleyeyim. Bunun üzerine ne yapacağız? Yoğurtlu yağ yapacağız. Aynı İskender sosu gibi. Evet, şöyle ne yapıyoruz? Çok az bir tereyağı. Şöyle. Şöyle bir dilim. Aşağı yukarı yarım yemek kaşığı ne yapıyoruz? Tereyağı ekliyoruz. Zaten yemeğimizde yağ vardı. Şöyle. Heh.
Evet, şöyle bir çay kaşığı ne yapıyor? Aşağı yukarı bir çay kaşığı ne yapıyoruz? Kırmızı toz biber ekliyoruz tereyağımızın üzerine. Şöyle ne yapıyoruz? Güzel bir yakıyoruz. Yani tam da yakmıyoruz da. Çok yakmayın. Şöyle altını söndürüyoruz ocağımızın. Şimdi ne yapıyoruz? Yoğurdu ekliyoruz. Kabağımızın üzerine yoğurt ekliyoruz. Şöyle. Tereyağını ekliyoruz. Evet. Tereyağımızı ekledik. İskender sosu gibi oldu. Yemeğimiz lezzetli oldu. Bir bakayım tadına. Tereyağı ekledikten sonra tadına bakıyorum şöyle. İnanın süper lezzet olmuş. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, başka videolarda görüşmek üzere. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok lezzetli bir kabak tarifi ederim.